Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde Choice Box'u işleyeceğiz. Videoyu faydalı bulursanız veya YouTube algoritmalarına karşı bu kardeşinize yardımcı olmak isterseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde Choice Box'ları işleyeceğiz. Ee, küçük bir örnek yapacağız. Choice Box içerisinde dilleri tıklayacağız ve label üzerine bunu ekleyeceğiz. Aynı zamanda bir buton ve text field yardımıyla bu Choice Box'un içerisine veriler de eklemeye çalışacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle benim bir main F X M L dosyasına, controller Java sınıfına ihtiyacım var. Bir de arkadaşlar main F X M L dosyasınızı, dosyanızı bu şekilde projenize dahil edebilirsiniz. Hemen main F X M L'e geldim. Open with Scene Builder diyorum ve çalıştırıyorum arkadaşlar. Ardından benim bir tane neye ihtiyacım var? Container ihtiyacım var. Hemen container'ımı aldım. Controls'lere geliyorum. Şunu biraz aşağı çektim. Bir buton kullanacağım. Ardından bir label kullanacağım. Ardından burada bakıyorum hemen. Choice box, choice box kullanacağız. Bir de ne kullanacağız arkadaşlar? Text field. Text field kullanacağız. Şimdi şu label'ı hemen biraz büyütelim. Şuradan şöyle biraz büyüttüm yazısını. Yazısını büyüttükten sonra bu şekilde biraz boyutunu da büyütüyorum arkadaşlar. Ardından butonu da şöyle şunun içerisine ben bir ekle yazmak istiyorum. Ekle. Tabii ki küçük oldu. Şöyle biraz büyütmek istiyorum butonumu. Şunu da ben yazısını biraz büyüteceğim arkadaşlar. Şöyle gözüksün şöyle güzel güzel. Şimdi arkadaşlar çok fazla büyük oldu ya. Biraz gelin istersen, isterseniz şimdi kod kısmına geçelim. Şunları aynı hizaya getirmek istiyorum. Öncesinde. Tamam. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Hemen geldim. File, save dedim ve kapattım. Ardından arkadaşlar controller Java'ya geliyorum. Bir main F X M L'i kontrol edelim. Az önce boştu biliyorsunuz çalışma durmadan önce. Controller Java'ya geldim. Şimdi biz neler oluşturduk onları projemize dahil etmemiz lazım. At F X M L. Biz neler oluşturduk arkadaşlar? Buton, buton, şu, şunu aşağı alacağım. Private, şu private F X M L'i aldım. Private F X M L private label, label, F X M L choice box, Buna box diyelim. Bir de bizim neyimiz vardı arkadaşlar? Text field'ımız vardı. Text field text diyelim buna da. Text. Şimdi hemen bunları bir şöyle import edelim. Niye o şey yazdı? Yanlış mı yazdık adını? Yok, choice box. Şimdi arkadaşlar ben burada şöyle bir şey kullanacağım. Listleri hepimiz biliyoruz. Ama ben burada farklı bir list kullanacağım. Observable list kullanacağım. Bu observable list nedir? Şöyle yazalım. Observable list. String alacak içerisine. E, dil eşittir diyelim. Bırakalım şimdi. Bunu bir anlatalım arkadaşlar. Observable listler değişiklikleri gözlemleyebilen, yani izleyebilen listelerdir arkadaşlar. Normal list gibi veri tutar ama farkı şu: içeriği değiştiğinde buna bağlı olan yerlerde haber verir. Ee, ve nerelerde kullanılır? ChoiceBox, List View, Table View gibi yerlerde arkadaşlar liste değiştiğinde otomatik güncellensin istediğiniz durumlarda, durumlarda yani sayfayı yenilemek zorunda kalmak istemediğiniz durumlarda Observable List kullanabilirsiniz. Onun haricinde hemen şuraya gelelim. F X Collection'ı çağırmam lazım. F X Collection F X Collection nokta e, array list observable array list. Bunun içerisine gelin şöyle dillerimizi yazalım. Ne kullanalım mesela? Java, Java, F X, bir de şöyle C plus plus yazalım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. üç tanesi yazar. Zaten biz de ekleme içerisine yapacağız. Şimdi arkadaşlar listemizi oluşturduğumuza göre şöyle bir at F X M L public void initialize initialize. Şimdi bizim arkadaşlar e, choice box'umuzun içerisine bizim neyi eklememiz lazım? Observable listemizi eklememiz lazım. O yüzden box diyorum. Nokta set items dil. Box nokta bir de varsayılan olarak arkadaşlar, arkadaşlar set value, yani varsayılan olarak bir tane dil buradan seçelim. Şöyle Java yazalım varsayılan olarak. İlk kullanıcı gördüğü zaman içerisinde neyi görsün arkadaşlar? Ee, Java'yı görsün. Burada ne diyor aslında?
Hmm. Şurada arkadaşlar generic tipini belirtmemişiz. Biz choice box'lar içerisinde generic tipler alır arkadaşlar. O yüzden buraya string yazmamız lazım. Şimdi hatamız gitmiş oldu. Şimdi bu ben burada iki farklı yol göstereceğim. Bind modelini de göstereceğim arkadaşlar. İlk başta e, label set text yaptığımız yolu bir gösterelim. Daha sonrasında diğer yolda göstermek istiyorum Bind modelinde arkadaşlar size. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bir e, listener oluşturmamız lazım bizim burada. Box nokta get selection model nokta selected item property nokta add listener. Şimdi buraya hemen şöyle bir parantez daha açıyorum arkadaşlar. Şimdi bunun içerisine ben listeleri dinleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle obs obs virgül e, new value, yok önce old value virgül new value yazdıktan sonra şöyle bir ok yapalım. Süslü parantezlerimizi açalım. Şimdi arkadaşlar bunun içerisinde bakın biz ne yapacağız? Label'ın set text'ini arkadaşlar new value'yu atayacağız. Şöyle yapalım. Label, yani label'ı biz set choice box'u değiştirdiğimizde, değiştirdiğimiz zaman label'ın içerisinde değişmesi lazım. Set text şöyle seçilen seçilen diyelim. Artı e, new value. Şimdi arkadaşlar bunu bir çalıştıralım. Butonlarımızı eklemeden önce bir şöyle bir çalıştıralım. Kapatalım. Şimdi main F X M L'e bir gelelim. Bir bakmak istiyorum çünkü şu anda. Şimdi e, hemen buradan hiyerarşiyi kapattım. Controller'ı geldim. Controller Java'yı bak controller'ı görmem lazım. Application controller. Ondan sonra biz burada şu an label'ı tanıttık arkadaşlar. Ben label'ı properties kapattım. Kod kısmını açıyorum. Label'a diyorum ki sen label'sın. Choice box'a geldim. Sen box'sun. Butona geldim. Sen butonsun. Tanımlamasını yaptım ama şu an e, şeyini yazmadık. Tamam arkadaşlar. Şimdi save dedim. Kapattım tekrardan. Bir çalıştıralım. Bakalım. Evet, Java, JavaFX, C plus plus. Bakın seçtiğimiz zaman değişiyor. Şimdi bunun içerisine eleman eklemeleri. Onu, onu da yapalım arkadaşlar. İçerisine eleman eklemeyi de görelim. Tekrar at F X M L private void ekle diyelim buna da.
Ardından arkadaşlar string yeni eşittir text nokta e, get text get text, aynen get text'ini önce alacağız. Ondan sonra buton ile arkadaşlar ne yapacağız? İçeriğini değiştireceğiz. Şimdi buna bir kontrol yapmamız lazım. İçi boş olmasın butona bastığımız zaman. Not equals to yeni nokta is empty. Eğer seçim boş değil ise çalıştıralım biz bunu. Ne demiştik biz buna? Dil. Dil nokta add yeni. Ardından bu text field'ın içerisinde temizleyelim arkadaşlar. Text text nokta clear. Clear ile de arkadaşlar text field'ımızın içerisini e, temizliyoruz ve siliyoruz. Şimdi ben bunu gösterdim. Bunu farklı bir yönteminde bind yöntemiyle de göstereceğim arkadaşlar. Bunu bir çalıştıralım. Tabii şu an şeyi eklemedik. Open with Scene Builder'a tekrar gelmemiz lazım. Çünkü biz butonun action'ını eklemedik. Butonu tanımlamıştık ama kod kısmına geliyoruz. Butonu tıkladık arkadaşlar. Bu action'dan ekleyi buraya arkadaşlar eklememiz lazım. Tekrar save dedim. Bir de ben şunu şu hatayı almamak için arkadaşlar <clears throat> bunu yirmi bir olarak değiştirdim. Tekrardan çalıştırıyorum. Bakın şimdi JavaFX, C plus plus, şuraya bir Python yazalım. Ekle dedim. Bakın gördüğünüz gibi Python buraya da geldi. Hemen buraya bir tane Kotlin yazalım. Yeni diller ekleyelim. Ekle dedim. Bakın Kotlin buraya geldi arkadaşlar. Seçilen dilde yukarıda biz ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Ee, şimdi bir diğer yöntemi görmek, göstermek istiyordum arkadaşlar. Şimdi bu bir controller Java'ya önce bir gelmek istiyorum. Şimdi burada bizim bu yöntemin avantajı ne? Önce ondan bir bahsedeyim. Ondan sonra diğer yönteme geçeriz. Burada biz şunu yapıyoruz. Selected item property, yani selected item property değiştiğinde biz listeyi tetikliyoruz ve manuel olarak set label text ile arkadaşlar set text ile label'ımızı set text ile çağırıyoruz ve içeriğini biz değiştiriyoruz. Yani seçim değişirse bana haber ver, ben de label'ı değiştireyim diyoruz. Bu klasik aslında observer mantığıdır. Bir de bunun bir arkadaşlar avantajı, log yazabilirsiniz, veri tabanı güncelleyebilirsiniz, animasyon pay, pay, başlatabilirsiniz, validation yapabilirsiniz. Yani biraz daha esnek. İkinci yöntemimiz arkadaşlar bizim binding ile otomatik bağlama. Önce bir yazalım, ondan da bahsedelim arkadaşlar. Şu kısmı o yüzden nereye bağlıyor burası? Buraya kadar bağlıyor. Şimdi burayı sildim.
Label nokta text property, text göremedim hala burada. Text property nokta arkadaşlar bind bind yazdıktan sonra arkadaşlar bunun içerisine biz choice box'u, yani box'umuzu, işte adını box koymuştuk. Box nokta get selection model nokta selected item property nokta string. Şu string'in içerisine arkadaşlar bakın şöyle yazıyoruz biz şimdi. Seçilen yüzde yüzde s. Bu kadar arkadaşlar. Bakın tek satırda aynı işlemi yapan kodu yazmış olduk. Öncelikle bunun e, burada listener yok. Man, manuel set text yok. Yani label'ın aslında text property'sini direkt bağlamış olduk. Yani label artık selected item property'ye direkt bağlı hale gelmiş, gelmiş oldu. Seçim değiştiğinde event yazmıyoruz, set text çağırmıyoruz. JavaFX otomatik olarak bunları hallediyor arkadaşlar. Bu reaktif pro, e, reaktif programming mantığı aslında diğeriyle biraz daha farklı. Bunu da çalıştıralım. Bakın F X dedim. Buraya geldim. E, buraya ne yazalım? Kotlin. Kotlin ekleyelim. Bakın Kotlin yazdık. Kotlin'i buraya gösterdim. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.